Bu sözlerin ardından Küçük Prens tilkinin yanına gitti. Hoşça kal dedi tilkiye. Hoşça kal dedi tilki. İşte sana vereceğim sır. Aslında çok basit. Hakikati en iyi kalp gözüyle görebilir insan. Gözler asıl görülmesi gerekeni göremez. Gözler asıl görülmesi gerekeni göremez diye tekrarladı Küçük Prens. Unutmamak için. Gülünü senin için bu kadar önemli kılan onu harcadığın zaman dedi tilki. Gülümü benim için bu kadar önemli kılan diye tekrarladı Küçük Prens unutmamak için. İnsanlar bu gerçeği unuttular dedi tilki. Ancak sen unutmamalısın. Evcilleştirdiğin şeyin sorumluluğunu daima taşımak zorundasın. Gülünden sen sorumlusun. Gülümden ben sorumluyum diye tekrarladı Küçük Prens unutmamak için. Bu hafta seçtiğimiz kitap Küçük Prens. Simyacı gibi bu kitapta en çok farklı dile çevrilmiş kitaplar listesinde 3. sıradadır. Fransa'da ise 20. yüzyılın en iyi kitabı seçilmiştir. Yazar başından geçen olayları ilham kaynağı olarak kullandığı düşünülebilir. Çünkü yazarımız bir pilottur. 1935 yılında Sahra Çölü'nde hız denemesi yaparken uçağı düşer ve çölde Küçük Prens ile karşılaşır. Küçük Prens yazara yaşadığı yeri, yaşadığı maceraları anlatmaya başlar. Küçük Prens B612 adındaki asteroidinde kitapta da belirtir, 1909 yılında bir Türk gökbilimci tarafından B612 adındaki asteroid keşfedilmiştir. Gezegeninde tek başına yaşayan Küçük Prens çok sevdiği güle özenle bakmaktadır. Gülüne nasıl daha faydalı olabileceğinin yollarını araştırmak istediği için diğer gezegenleri gezmek zorunda kalmıştır ve dünyamıza uğramıştır. Her kültürden, her yaştan insana hitap eden, kendini içinde bulabileceği farklı hikayeler vardır. Haydi hep beraber bir daha okuyalım.